T A.
Ne?
Ben donuyorum.
Hayır, donmuyorsun. <clears throat> Ama şarkımı şu anda bölemem. Bak. Gaza getiren şarkı bu.
Şu an azıcık bir donmalar var.
Makyaj.
O yüzden şu an donuyorsun sen.
Ben donuyor muyum?
Donuyorsun.
Sen donmuyorsun. Karşıyız donmaya. Hiçbir şey anlamadım. Donmaya karşıyız.
Donmaya karşıyız. Tamamdır Ceren, ben kaç...
Ben de kaçıyorum hadi. Makyaj yapacağım, bay bay.
Anlamadım ki. Anlamıyorum ki.
Yapacağım, bay bay.
Anlamadım ki. Anlamıyorum ki.
Makyaj yapacağım.
Ceren donuyorsun. Tamam hadi iyi yayınlar. İyi bak kendine.
Sana da. Kaç yedi?